Evet. Merhaba sevgili öğrenciler. E, dersimizin konusu veri analizi ve işleme. Öncelikle size e, bu dersimizde grafik nedir bunu tanıtacağım ve en çok kullandığımız grafik türlerini bir inceleme fırsatı bulacağız. Bakalım önce grafik türlerin, e, grafik ne, neymiş ondan bahsedelim. Grafikler bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin daha kolay yorumlanmasını ve tahminler yapılmasını sağlayan şekil ve çizgiler bütünüdür. Sayısal verileri anlamak için ve veriler arasındaki ilişkiyi görmek için kullanılırlar. Peki bizim en çok kullandığımız grafik türleri grafiğimiz, sütun grafiğimiz ve daire grafiğimiz. Daire grafiğin diğer ismi pasta grafiği de denebilir çocuklar. Şimdi öncelikle size bunları tek tek inceleyeceğim. Nasıl çizildiklerini ve nasıl yorumlandıkları hakkında bilgi vereceğim. Çizgi grafiğinden başlayalım. Yatay ve dikey eksende işaretlenen uygun noktaların doğru parçaları kullanılarak birleştirildiği bir, bir grafik türüdür. E, yatay ve dikey eksen çiziyorsunuz çocuklar. Yatay ve dikey ekseninizi e, isimlendirmeyi unutmuyorsunuz. Daha sonra verilerinizi noktalar kullanarak belirliyorsunuz. Ve belirlediğiniz bu noktaları doğru parçalarıyla birleştirerek neyi elde etmiş oluyorsunuz? Çizgi grafiğini. Birazdan size hem nasıl çizildiğini hem de nasıl yorumlandığı hakkında bir örnek göstereceğim zaten. Peki çizgi grafiğinin kullanılmasının en uygun olduğu yerler nerelerdir diye önemli bir soru sorduğumuz zaman onun cevabı da şudur. Artma veya azalma benzeri değişiklikleri kronolojik olarak incelemek için çizgi grafiğini tercih edebiliriz. Ya da bir niceliği belirli bir zaman dilimi, bakın zaman dilimi içerisindeki değişimini göstermek veya bu değişime bağlı tahminlerde bulunmak için yine en uygun grafik türümüz bizim için nedir? Çizgi grafiğidir. Yani özet olarak şunu söyleyebiliriz. Çizgi grafiğinin kullanılmasının en uygun olduğu yerler artma ya da azalma benzeri değişikliklerin gösterimi veya zamana bağlı değişimin gösterimindeki değişik, e, zamana bağlı değişimini göstermek için ne yapabiliriz? Kullanabiliriz de diyebilirsiniz çocuklar. Şimdi gelelim bir tane çizgi grafiğinin hem nasıl çizildiğini hem de nasıl yorumlandığını ifade edelim sizlere. Aşağıda bir yerleşim biriminde bir hafta boyunca ölçülen hava sıcaklık değerleri gösterilmiştir bakın. Bir tane yatay eksen çizmişiz ve isimlendirmişiz bakın günler diye. Dikey eksen çizmişiz, isimlendirmişiz sıcaklık derece şeklinde. Ee, pazartesi günü bu grafikten yararlanarak şu yorumu yapabilirsiniz bakın. Pazartesi günü ölçülen hava sıcaklığının hemen yukarı gidiyorum. on dört derece. Salı günü ölçülen hava sıcaklığının on yedi derece. Çarşamba günü ölçülen hava sıcaklığının on dokuz derece. Perşembe günü ölçülen hava sıcaklığının on beş derece. Cuma günü ölçülen hava sıcaklığının on üç derece. Cumartesi günü ölçülen hava sıcaklığının on iki derece ve pazar günü ölçülen hava sıcaklığının yirmi derece olduğu şeklinde bir yorum yapabilirsiniz. Bakın bu elde ettiğiniz noktaları bir doğru, bir doğru parçalarıyla birleştirerek ne elde edersiniz? Bir çizgi grafiği elde edersiniz.
Diyebiliriz. Çizimi ve yorumlanması bu şekildedir çocuklar çizgi grafiğinin. Tekrar söylüyorum. Çizgi grafiğinin kullanımının en uygun olduğu yerler zamana bağlı değişimler ve artma azalmayı gösterebil-, gösterebildiğimiz değişimlerdir çocuklar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim sütun grafiği. Sütun grafiği e, verilen yatay ve dikey eksende çizilen sütunlarla ifade edildiği grafiktir. Ee, çocuklar yatay ve dikey eksen yine çiziyoruz burada. Yatay ve dikey ekseni kesinlikle e, isimlendirmeyi unutmuyoruz. Ve buradaki kullanacağımız e, semboller de bizim için dikdörtgensel sütunlar oluyor. Peki e, yine önemli bir soru. Sütun grafiğinin kullanılmasının en uygun olduğu yerler nerelerdir dersek, farklı verilerin arasındaki ilişkiyi incelemek ve, ve bu verilerin miktarlarını karşılaştırmak için en uygun grafik türünün e, sütun grafiği olduğunu söyleyebiliriz. Yani farklı verilerin karşılaştırılmasının için en uygun grafik türü bizim için neymiş? Sütun grafiğiymiş deme şansına sahipsiniz. Şimdi bir tane sütun grafiği inceleyelim. Ee, öğrencilerin notlara göre e, dağılımlarını gösteren bir sütun grafiği bakın çocuklar. Yine yatay eksen, e, yatay ekseni isimlendirmişiz. Notları buraya yazmak e, yazmışız. Dikey eksen çizmişiz, dikey eksen isimlendirmişiz. Öğrenci sayılarını yazmışız. Ve gördüğünüz gibi bakın nelerden yararlanmışız? E, dikdörtgensel sütunlardan. Nasıl yorumlanır bu? Şu şekilde yorumlanır bakın. E, bir notunu alan kaç öğrenci varmış? üç bakın. Gördüğünüz gibi üçü gösteriyor bu sütun. iki notunu alan kaç öğrenci varmış? on iki. Peki altı tane öğrenci kaç notu, e, kaç almış? üç almış çocuklar. E, on beş tane öğrencinin dört aldığını ve dokuz tane öğrencinin de beş notunu aldığına dair yorum yapabiliriz bu grafikten. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi farklı verilerin karşılaştırılmasının için kullanılması gereken en uygun grafik türü sütun grafiğidir diyebiliriz. Şimdi gelelim daire grafiği. Diğer bir ismiyle pasta grafiği de diyoruz biz buna. Verilerin bütününü oluşturan parçaların bir dairenin dilimleriyle ifade edildi, ifade edildiği bir grafik türüdür çocuklar daire grafiği. Daire grafiğinde verilere uygun olarak belirlenen merkez açılardan veya verilerin bütününe oranını ifade eden yüzdelerden yararlanır. Yani ya e, açılardan yararlanacağız ya da yüzde sembolümüz, yani yüzdelerden yararlanacağız diyebiliriz çocuklar. İkisiyle ilgili de nasıl çizildiğine dair birazdan zaten örneğimi göstereceğim sizlere. Daire grafiği çizilirken verilerin tamamı üç yüz altmış dereceyi temsil edecek şekilde her bir değişken ile orantı kurulur. Böylece her bir parçayı ifade eden dilimlerin merkez açısı bulunmuş olur çocuklar. Ve böylelikle daire grafiğinizi çizebilirsiniz. Ya da yüzdelerden yararlanacaksak eğer.
Her bir değişkenin verilerinin tama-, verilerin tamamını oranına bakılarak yüzdesi bulunur ve yine daire, daire grafiğini çizerek, e, yüzde sembolünü de kullanarak ne yapabilirsiniz? Gösterim yapabilirsiniz. Peki yine en önemli soruya gelecek olursak, daire grafiğinin kullanılmasının en uygun olduğu yerler nedir dersek, bir bütünün parçaları hakkında bilgi edinmek için en uygun grafiktir diyebiliriz çocuklar. Bakın, daire grafiği bir bütünün parçaları hakkında, e, bilgi edinebilmek için kullanılması gereken en uygun grafik türüdür deme şansına sahipsiniz. Şimdi son olarak size daire grafiğinin hem derece cinsinden, e, hem de yüzde cinsinden nasıl gösterime sahip olduğunu gö-, e, tanıtacağım çocuklar. Bakın birincisinde, birinci grafiğimde aylık harcamaların dağılımlarını vermişiz. E, yiyecek, kira, giyim, diğer diye. Ve ne yapmışız? Derece cinsinden ifade etmişiz bunları. Tabii ki bu derecelerin toplamı ne olmak zorundadır çocuklar? üç yüz altmış dereceyi vermek zorundadır sizlere. İkinci grafiğimizde ise yangınların çıkma sebeplerinin daire grafiğiyle gösterilmesini, e, çizmişiz. Burada nedeni bilinmeyen yüzde yirmi, kasıt yüzde on iki, yıldırım yüzde dokuz, ihmal, dikkatsizlik ve kaza yüzde elli dokuz olarak, e, gösterilmiş. Tabii ki bu yüzdelerin toplamı da bir bütün temsil ettiği için yüzde yüze eşit olmalıdır çocuklar diye söyleyebiliriz. Evet, grafik, e, türlerimiz, e, bunlardı çocuklar. Yorumlanması da bu şekildeydi. En uygun, e, grafik türünün, e, e, kullanılması gereken yerleri de bu şekilde verdik. E, diğer dersimizde ise veri analizi ve işleme ile ilgili ne yapacağız? Sorular çözeceğiz. Şimdilik, e, kolay gelsin, iyi çalışmalar.